Bugün arkadaşlar sizlerle beraber gerçekten çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar durmadan oyuncu ekipmanlarını göster, mouse'unu göster, hangi mouse'u kullanıyorsun, D P I ayarları neler diye çok fazla yorum alıyorum. Arkadaşlar sizlerle beraber ince hesaptan bizlere gelen yeni mouse'um ile oynayacağız. Şöyle söylemek istiyorum, ince hesaba da gerçekten çok teşekkür ederim. Mouse'u gördüğüm ilk an aşık oldum. Çünkü böyle değişik bir şey ama çok hoşuma gitti. Çok güzel, mükemmel bir şey. Bugün arkadaşlar ince hesaptan yeni gelen mouse ile oynayacağız arkadaşlar. Ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. Sizler de eğer ki bu mouse'u satın almak isterseniz, zaten arkadaşlar birazdan gameplay kısmında mouse'u detaylı bir şekilde göreceksiniz. Tam altımda mouse'la oynarken farklı bir kamerayla kaydedeceğim. Tam altıma koyacağım. Böyle mouse'u tam detaylı bir şekilde oyun içinde görebileceksiniz. Sizler de arkadaşlar almak istiyorsanız açıklama kısmına satın alma linkini bırakacağım. İnce hesaptan alabilirsiniz. Açıklama kısmına linki bırakacağım. Ve bu arada sizlere mükemmel bir haberim var. Bu ayın sonuna kadar, şu anda olduğumuz ayın sonuna kadar ilk yüz elli kişiye bir tane arkadaşlar promosyon kodumuz var. Promosyon kodunu tam olarak şu anda ekrana yazıyorum. Muhammet Burak G P. O zaman daha fazla laf uzatmıyorum. Sizlere mükemmel mouse'umla baş başa bırakıyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklamadan da gidip almak isterseniz alabilirsiniz. Hadi o zaman görüşürüz. Videoyu beğenenlere bunu diyorum arkadaşlar. Hemen altıma bakın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bak elim parlıyor ama siz beğenin arkadaşlar. Bunun tıklama ömrü, yani switch ömrü şöyle bir şeymiş. Bana bunu dediler ve de-, duyduğum an şok oldum. Bakın hani bak şu var ya bak. Şu an bakın tıklıyorum. Bunun tıklama ömrü yaklaşık yirmi milyonun üstündeymiş. Zaten arkadaşlar maç içerisinde daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Şaşırdım oğlum, yirmi milyon kez tıklamak ne? Dur lan. Bismillah, tövbe bismillah. Dur biraz bir ciddi oynayalım. Bu arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Mouse'un üzerinde yaklaşık yedi tane tuş var. Zaten arkadaşlar videonun başında kısa bir intro koymuşumdur böyle mouse'un detaylı olarak. Mouse'da yedi tane tuş var. Makro tuşları olsun. Şurada görüyorsunuz zaten D P I tuşları tarzında, hani D P I ayarlama azaltma tarzında toplamda yedi tane tuş var. Ve bu arkadaşlar mouse'da şöyle bir şey var. Yazılım ve makro var. Yani istediğiniz şeyi mouse'a atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani böyle, e, her şeye açık bir mouse. Durun şöyle bir şuraya bir gideceğim. Aha yedi, vallahi yedi. O zaman sen öldün ki. O bak mouse'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani, e, tepkime süresi daha az. Mesela bak basıyorum ya, anında gidiyor. Mesela bak zaten bunlar milisaniye ile olan şeyler ama diğer mouse'lara göre tepkime süresi çok çok daha az ve daha hızlı bir şekilde vurabiliyorsunuz rakiplerinizi. Mesela bak şurada bak bir tane cengaveri gördüm ben. Ama o öldü. Olsa vuracaktım. Arkadaşlar tüm Game Power ürünlerinde bu ayın sonuna kadar ilk yüz elli kişiye yüzde on indirim var. Ama bunu arkadaşlar promosyon koduyla alabiliyorsunuz. Promosyon kodunu şu anda ekrana yazıyorum. Ben de zaten okuyacağım ama bir dakika. Şunları bir... Şunları bir... Oy! Şu cengaverleri bir vurabilir miyim Rıza Baba?
Uy, size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Mouse çok iyi ya. Şu anda, şu anda bizim takımın bana sövdüğünü hissedebiliyorum. <laughs> Şu anda bizim takımın bana sövdüğünü hisse... Oğlum takım bana sövemez lan. Takım birincisiyim. Bu nasıl bir şey lan? Bizim takım çöp anasını satayım o zaman. Çünkü şu an birinci benim ve ben ciddi oynamıyorum. Bizim adam bıçak attı lan. Aga be oğlum, üzüldüm he adama. Yazık günah. Düşünsenize arkadaşlar, böyle masum masum geziyorsunuz. Arkadan biri bıçağı bir koyuyor. Tak, bittin, yoksun. Ve bu arkadaşlar şunları da söylemek istiyorum. Sadece buraya kadar izleyenlere çok süper bir haberim var. Yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakın. Videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Çünkü bunları yapanların aralarından birkaç kişinin hesap dizilimi yapacağız. Bildiğiniz üzere hesap dizilimlerine bayağı bir ara vermiştim. Hem de bayağı bayağı ara vermiştim. Ama şu anda başlıyoruz. Kanala abone olup videomuzu beğenin ve yorumlar kısmına katılıyorum yaz, Instagram adresini bırak. Bu kadar. Başka herhangi bir şey istemiyorum. Ve bu arada mouse hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilir. Bir dakika. Şurada biri var. Evet. Evet evet. Bak bak şurada şurada şurada. Bak yüzde yüz. Lütfen ben vurayım. Hadi. O benim hakkımdı zaten. Tamam, o benim hakkımdı. Lideri vurdum. Buralarda olabilir çünkü genellikle burada olabilir diyecektim. Burada yok. Aa bizim oğlum yine bıçak attı lan bizimki. Durmadan bıçak yiyor ya bu. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Karşı takım açık ve net söylüyorum. Hiç bak şu bak mak makro tuşlarını gösterebilirim bakın. Yanlarda iki tane makro tuşu var arkadaşlar. Bunlara istediğiniz şeyi atayabilirsiniz. Yani isterseniz onunla bile ateş edebilirsiniz. Tabi bunları yazılımla ayarlamanız gerekiyor. Zaten aranızda bunlar hakkında bilgileri olanlar vardır. Şans, tamam sen öldün ki zaten. Bizimki dur biraz e, hızlı oynayacağım çünkü çok geride kalıyorum. Geri planda kalıyorum. Onun için birazcık bak seri bir şekilde oynayacağım ki çok fazla kill alabilirim. Güzel bir şekilde oynayalım. Arkadaşlar mouse hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve bu arada şunu da söylemek istiyorum. E, fiyat performans ürünü gerçekten fiyatı da ucuz ve performansı diğer mouse'lara göre fiyat farkı olarak çok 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 daha iyi bir mouse. Bir şey söyleyeyim mi? Rıza baba ben mi çok iyiyim, mouse mu çok iyi? Bir karar ver artık. Şöyle bak bir taradım ama yok gibi, tamam. Şöyle bir durabiliriz ama şuraya çıkacağım. Oğlum şunu C beş sandım lan, ne alaka ya. O kadar çok karşı takımdan korkuyorum ki artık her şeyi C beş sanıyorum. Şuraya bir gördüm. Uy. Gördünüz mü? Tak. İşte bak D P I ayarının önemi arkadaşlar. Tak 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 Rıza baba ne yapıyorum be. Durum beşe iki ve ben altıya üç oynuyorum. Gerçekten gayet iyi oynuyorum. Şu an arkadaşlar hile modunu açtım. Bakın şu anda hile modu aktif. Karşı takıma lanet olacağım arkadaşlar. Karşı takımın var ya üstüne Allah bismillah. Tamam bizimki vurdu. Solumuzda bak yüzde yüz bir var, ona göre çık. Gördüm seni. Hadi yiyorsa göster de kafana bak bir tane koyam hadi. Şuradan gelebilir ha bu arada o manyaklar. Şöyle bir sislesem hani hiç çıkmasın. Orada ömür boyu kalsın. Aa yedi. Oğlum gördüm orada var biri. Var lan. Abi korkanın çocuğu mu olur lan? Gel lan ya da dur. Şöyle bir şey yapsam, ses versem hani gittiğimi sansa. Nasıl taktik?
Yer mi? Yemin ediyorum yarım saat boyunca birbirini kandırmalarını izledik. Biri çıkıyormuş gibi yapıyor, çıkmıyor, sonra geri geliyor.
Bomba bölgelerini koru.
Bir daha saçma salak hareketler yapıyor. Sonunda vurdular ve bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Şu anda ben ciddi oynamama rağmen bizim takımın ikincisi ve genel olarak maçın da üçüncüsüyüm. Bu bence iyi bir şey chat. Ben bence ufaktan bir alkış hak ettim be. Yorumlara şak şak yazmayı unutmayın. Abi girdiler galiba. Aha. Galiba ilk defa karşı takım atak yapabilecek diyecektim. Adam gözümün önünde. Öldün. Sen öldün. Sen yoksun ki. Ha? N- neye sıkıyorsun bana? Oğlum ben durmadan kafamı vuruyorum, bana mı öyle geliyor? Heh, beni vuracaksın. Ha bak şu an bak vurdun. Bak şu an vurdun oğlum. Şu an bende hile modu açık arkadaşlar.
Roller değişiyor.
Takır tukur vuruyorum her. Aha şimdi geldik mouse'un işini yapacağı yere.
Bombayı kur ve patlat.
Çünkü arkadaşlar kapıdan hızlı bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Bakalım mouse'la beraber, hani yeni mouse'umuzla beraber Game Pass. Bakalım güzel bir çıkış yapabilecek miyiz? Şu an durum yedi iki. Zaten çok büyük ihtimalle bu maçı kazandık da hani, hani daha fazla skor almayı oynamamız gerekiyor ki daha iyi yenelim arkadaşlar. Oy. Tamam. Tamam dur, ölme ölme. Ölme sakın. Tamam bizimki vurduğunu. Şuralara bakıyorum. Tamam gördüm galiba ben orada birini. Evet evet gördüm. Hadi. Hadi. Ayaklarına sıksam yer mi? Yemez. Zula oğlum burası, nasıl kesin? Bu adamın karşısına çıkacak. Evet evet yüzde yüz. Çünkü bak bizim adamın tamir içinde vurdu. Aynen öyle. yüzde yüz vurdu zaten. Şimdi bu sefer ne alalım? Bu sefer hiç oynamadığım bir şey almak istiyorum. M P T. Bugün hiç oynamadık M P T ile. Birazcık da M P T ile şov yapalım.
Bombayı kur ve patlat.
Bence gayet güzel bir maç. Sizler de yorumlar kısmına kendi fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hani şöyle söylemek istiyorum. Gerçekten karşı takımın içinden geçtik. Hani tamam ben de iyi oynamış olabilirim veya takımca güzel oynamış olabiliriz ama bunun elbette mouse'un da bir yararı var arkadaşlar. Çünkü ekipmanlar her ne kadar güzel oynasanız da ekipmanların elbette çok büyük bir önemi var arkadaşlar. Aha bizim adamı vurdu. Tamam. Abi öldüm. yüzde yüz öldüm. yüzde yüz öldüm çünkü kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Topuk topuk topuk. Of tamam. Çünkü oraya bak bir bombayla benim işimi bitirebilirdi bu arada. Abi bizim adam kapıdan öldürdü lan adamı. <laughs> O nasıl bir şeydi? Adam bildiğin kapıdan vurdu lan sadece. Oha nasıl çok değişik geldi bana bilmiyorum. Arkadaşlar son olarak Kar doksan sekizi çekiyorum ve gerçekten işi bitirmem lazım. Aa dur şöyle biraz bir zoom shot deneyeyim mi?
Bombayı kur ve patlat.
Bak gelin arkadaşlar. Şöyle bak hafifinden bak zoom shotlara bak. Bak hızlı. Bak görüyor musunuz? Mouse'un elbette çok büyük bir yararı var. Çünkü arkadaşlar mouse yapıyor zaten. Hani tamam benim de elimin büyük bir yararı var da hani mouse'da es geçmemek gerekiyor. Aa bizimki öldü. Tamam. Şu adamın bombası zaten iyiydi. O adamın bombayı kullanması iyi oldu. O adamın zaten bombalarına çok gıcık oluyorum. Nereden çıkar ki o? Bak. Nereden çıkacak? Tamam. Ne lan ne? Bir de var ya beni vuracak el sanki. Allah Allah. Delirtmeyin lan adamı. Delirtmeyin lan adamı. Vallahi delirdim ha. Bak hadi. Aha. Aha. Son el bana kaldı. Vallahi da bana kaldı. Billahi da bana kaldı. Hadi bismillah. Allah'ım sen yardımcımız ol ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bu eli alamazsam çok büyük bir baskı diyecektim. Oh. Aldım be. Vallahi billahi helal olsun. Sonun. Aa, üçüncü olmuşuz lan. Üçüncü olarak bitirdik. Gayet güzeldi. Son el birazcık çok stresli geçti. Çünkü bir an vuramayacağım. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Zaten arkadaşlar hesap dizme çekilişleri de yapıyoruz. Onlara da katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorumlar kısmında katılıyorum yazıp Instagram adresinizi bırakmak. Yanda çıkan videoları mutlaka tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.